İyi, yapacak bir şey yok. Hadi hayırlısı.
Mola aldılar lan.
İlk elden mola mı alınır ya? Şu an hileyi açıyor bak.
O zaman biraz keyiflenelim. <laughs>
Tamam yeter bu kadar. <laughs> Yeni D N A. Yeni D N A.
Nasıl geldi?
Bırak sal. Abi
Oğlum çok bilendim o adama.
salıp kursaydın şimdi kurmuştun yani.
O adama çok bilendim.
Cama bomba attı az önce adam.
Hı hı, smoke falan da attı. Rushlayabilir yani, dikkat. Ya kendim yandım, Allah kahretsin.
Biri aşağıda kapının hemen sağında Fırat. Biri de yukarıda. Hadi yallah.
Nerede?
Yukarıda kapıdaydı.
Yukarıda evet.
Sağ kapıda. Helal. Sağdaki kapıyı açsana Fırat. Soldakini de ben açacağım. Adamlar heyecanlanıyor öyle yapınca. Kendimden biliyorum.
Ya vurdum onu.
Ya Allah kahretsin ya. Burada beklemiş beklemiş beklemiş. Ya yine S S G.
Attım attım attım. Biri S S G'li yukarıda ya.
Biri hep orada, biri de hep rushlıyor.
Oğlum adamlar garip oynuyor ya.
Buraya sis attılar. Bekle sis gidene kadar kanka.
İkisi de burada. İkisi de yukarıda kanka. Birine doksan bir vurdum. Biri aynı yerinde aynen. Diğeri de camın orada. İkisi de low H P şu an.
Bir daha buradan çıkmaz ki.
Ama sen büyüyü bozdun. Niye pistolle oynuyorsun?
Kanka adamlar rushlıyor, ne yapayım?
Olsun oğlum o.
Büyüyü bozdun diyor bana.
S S G. S S G'yle vurdun ha o adamı rahat. O adama ben bir vurdum çünkü.
Birini buradaki burada bekleseydim büyük ihtimalle vururdum.
S S G.
Vent'ten mermi geçiyor mu?
Gene rajladı. yetmiş dört vurdum. Sen de aynen. Helal. Diğeri aynı yerinde kanka. S S G'li o da. Aynen sağ üstte.
Yine soldan çıktı.
Of helal be.
<laughs> O acı ona yeter. Al S S G'ni ben atayım.
Yeter ya.
Bomba çekmedim ya. Tüh. Olsun. Vent'ten mermi geçiyor mu acaba?
Biri kesin A W P'li ya. Sen korusana beni.
Yakın tutuyor burayı. Çık.
Rajladı ya. Ya nereye kaçtın ya?
Sen niye kaçmadın ki?
Oğlum.
Tam kapattım öyle çıktı ya. Hayırdır bu da A W P almamış.
Adama bak.
A W P almamışlar Fırat.
A P ile arkada duruyordu oğlum. O M dört A bir S'le. M P yedi oynayan aldı M dört A bir S.
Allah Allah. Allah kahretsin. Ne oldu, nasıl öldüler ki? Ben daha hiçbir şey göremedim.
İkisine de S koydum. Bir tanesine flick attım, bir tanesine de cuk diye oturdu oldu.
Filik değil onun adı, şans.
Tamam. Sinirlendi, rajlayacak. Biri tam üstünde, biri de aynı yerde. Buranın tam üstünde.
Vurdum ama ya, yetmiş. İyi güzel. T'de güzel aldık.
Vallahi ben de şaşırdım.
Biri soldan direkt biri soldan direkt rushlayacak.
İlk eller önemli ya.
İkimiz de solu tutalım ilk başta. Atlayabilirsem tutacağız. Cam geldi. Bir tane vurmuş olmam lazım ona.
Biraz gösterme, ben saatte pusayım. Bomba bizde. Sana geliyor. Helal.
İyi vurduk. İyi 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 iyi. Güzel.
Bomba almayı unutma. Onu alacağım, smoke alayım.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Geçti bir tane.
Solda. Vurdum ona.
Sağ kapı.
Bir de side.
Biri öldü.
Site'da hala.
Flash attım.
Bonbon da niye kurmuyor ki bu?
Biraz beklesene, biraz bekle. Gösterme kanka.
Öldüm. Hemen önünde Fırat. Bekle, bekle. Helal be.
İyi, çok güzel.
Cam geldi.
Biri öldü.
Cam diğeri. Bir tane vurdum.
Ay.
Bomba almayı unuttum. Neyse. Ya atlayamıyorum ben ya. Sağ kapı açıldı. Geçti ikisi de. İkisi de site'da.
İyi girdi. Helal lan, hayatımı kurtardın.
Bırak lan.
Tamam, vallahi hayatımı kurtardın. Yani adamı çok güzel öldürdük ya. Kapı açıldı, adam hayatının şokuna uğradı var ya.
Biz de hep öyle şoka uğruyorduk. Rushladığında.
Üstte biri.
Camda biri var. Vurmuş olmam lazım.
Öldü.
Camda hala.
Orada. Oy.
Helal be, helal be. Adamları çok fena ezdik ha.
Bir daha ya.
Gümüş. Caz, caz yapma sikerim ben lan ha.
Gidiyorsun? Yol parası vereyim.
Al o parayı dürbük, ananın amına sok orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs>